Herkese kucak dolusu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el bakımı ile ilgili muhteşem bir öneri paylaşıyorum. Bu e, öneri hem ellerinizin üzerindeki lekeler için hem çatlak, çatlak değil de mevsime bağlı olarak cildinizdeki nemin kaybolması ve cildinizin e, yıpranmış olan cildinizi canlandırmak için yapılan bir uygulama. Onun için gerekli malzememiz şöyle taze bir limon, kayısı yağı ve çay şekeri kullanacağız. Şöyle öncelikle limonu şöyle kesiyoruz. Suyu daha iyi çıksın diye hafif yaralıyorum. Daha sonra üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar şeker, şeker peeling için, limon hem canlandırmak için hem lekeleri yok etmek için hem de cildi onarmak için kullanacağız. Öncelikle e, ellerinizi ılık suyun içerisinde bir on dakika kadar bekletin. Kurutmadan ıslak ıslak bu uygulamayı hemen yapın. Şöyle bir çay kaşığı kadar da her iki el için kullanacağım. Kayısı yağı ekleyin. Daha sonra çok yumuşak hareketlerle ellerinize peeling yapın. Hem ölü derileri atacaktır şeker. E, limon ise canlandıracak, lekeleri yok edecek. Cildin rengini açacak ve besleyecek. Kayısı yağı da aynı zamanda onarıcı ve nemlendirici, yaşlanma belirtilerini ortadan kaldırıcı etkiye sahip. Şöyle yavaş yavaş yumuşak hareketlerle toplam on on beş dakika kadar küçük küçük limonla şu şekilde peeling yapın, üzerinde gezdirin. Bu uygulamayı haftada üç defa düzenli olarak, belki de dört defa düzenli olarak uygulayın. Özellikle gece yapın ve daha sonra ellerinizi yıkadıktan sonra kesinlikle e, suya ve sabuna elinizi vermeyin. Sabaha kadar bu şekilde uyuyun. Daha iyi e, nemlendiğini ve onarıldığını göreceksiniz. Ellerinizde çatlamalar varsa açık yaralar kesinlikle yapmayın. Çünkü limon, ya, limonun yakıcı özelliği vardır. Çatlaklarınız yoksa bu şekilde yapabilirsiniz. Geri kalanı elle devam edebilirsiniz. Şöyle parmak tırnaklarınıza tırnak güçlendirme etkisi de var. Tırnak etlerindeki e, yaralanmaları, güçsüzlüğü, yani kabarcık o deri kalkmalarını da önlüyor. Şöyle deri kalkmalarınız varsa bir hafta boyunca her akşam uygulayın. Yıkadıktan sonra da kayısı yağını sürün ve uyuyun. Bu şekilde toplam on on beş dakika, yirmi dakika kadar yapabildiğiniz kadar yapın. Hem yumuşayacaktır hem derileri kalkacaktır. Bu şekilde devam edin. Daha sonra ılık suyla sabunsuz yıkayın.
Peelingi bitirdim. Şöyle ılık suyun önüne tuttum. Fazla suyunu alıyorum. Yumuşacık oldu. Daha sonra birer damla kayısı yağını alıyorum. Son olarak kayısı yağını da sürüyorum ve bakımı tamamlıyorum. Bu şekilde cildinizin tamamen çekmesini bekleyin. Bir on dakika böyle beklettiğiniz zaman zaten cildiniz yağ tamamen çekecektir. Fazla kalan yağları ise şöyle bir peçete yardımıyla silebilirsiniz. Bu şekilde uyuyun. El bakımımız tamam. Sabah bunun ellerinizin ne kadar yumuşacık olduğunu ve pırıl pırıl olduğunu göreceksiniz. Pürüzsüz olduğunu göreceksiniz. Deneyenler kesinlikle bize yorumlar kısmına yazsın, paylaşsın. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.